Herkese merhabalar. Her zaman olduğu gibi bugün de Bitcoin ve altcoin'leri son durum gelişmelerini yapacağız ve grafik analizine bakacağız. Bitcoin'de hacimsizlik hala hakim. Hacim değişmediği için kripto paralarda büyük yükselişler göremiyoruz. Hafta açılışımız ilk defa yeşil oldu. 7 hafta sonra ilk defa yeşil açmış durumdayız diyebiliriz. Tabii ki bu hafta yeşil kapatması gerekiyor. Artık 7 hafta sonrasında yeşil bir mum kapatması gerekiyor ve şu şekilde haftalarca uzun yeşil mumlar yakarak devam etmesi gerekiyor. Artık boğanın başlaması gerekiyor. 69.000 dolardan 26.000 dolar seviyesine kadar çok çok büyük bir düşüş yaşadık. Yani bu bir ayı düşüşü değildi. Fakat düşüşe baktığımız zaman çok büyük bir düşüş olduğu için bunu bir ayı senaryosu olarak görebiliriz. Karşımızda %61'lik çok büyük bir düşüş var. Bitcoin'in şu ana kadar en çok düştüğü yüzdelik dilimi konuşmamız gerekirse %80 arkadaşlar. Yani arada çok bir fark yok baktığımız zaman. %80 düşüşü baz alırsak 69.000 dolardan çektiğimizde %80 düşüş tam olarak 13.000 14.000 dolar seviyesine kadar düşmüş oluyor. Yani %80 düşüş çok uzun bir süre önce yaşandı. Şu an kripto paraların toplam piyasa değeri çok daha fazla ve yatırımcı çok daha fazla olduğu için tabii ki işin içerisinde kurumsallar da var. %80 bir düşüş bu yüzden ihtimal olmayan bir düşüş diyebilirim. Yani daha ne kadar düşeceğiz derken anlatmaya çalıştığım şey açıkçası bu. Herkes Luna Coin çöküşünde 30.000 dolarda Bitcoin tutunacağını düşünüyordu. 30.000 doların çok güçlü bir alıcı bölgesi olduğunu düşünüyordu. Fakat canlı yayınlarda ve videolarda bahsetmiştim. 30.000 dolar ne kadar güçlü alıcı olsa da orada çok fazla işlem olacağı için insanları patlatmak için tabii ki de yani atacaklardı. 30.000 doların altına atacaklardı, sonra kaldıracaklardı. Tam olarak konuştuğumuz senaryoyu yaşattılar. Burada yaşadığımız düşüşte 32.000 dolar senaryosunda da 30.000 dolara gelirsek 30.000 doların altına atmaları gerektiğinden bahsetmiştim. Burada herkes 30.000 dolardan mal alacağı için 32.000 dolardan kaldırdılar ve 48.000 dolara kadar yürüttüler Bitcoin'i. Şu an üçgenimiz hakim. Üçgenimizin kırılması gerekiyor artık. Yani 10-12 gündür üçgenimiz hiçbir şekilde kırılamıyor arkadaşlar. Bu üçgen bizim için hayati önem taşıyor diyebilirim. Bu üçgene dikkat etmek gerekiyor. Baktığımız zaman bu üçgen kırıldığı zaman zaten Bitcoin'de hacim gireceği için herkes üçgen kırılımını beklediği için güzel yükselişler üçgen kırılımı ile birlikte gelecek. Üçgen kırılımı olduktan sonra kırmamız gereken ilk bölge 32.700 dolar seviyesi diyebilirim. 32.700 dolar kırıldığı zaman zaten yükselen tepeler ve yükselen dipler oluşacağı için yükselişler tam olarak bu seviye, direnç seviyesi kırıldıktan sonra gelir diyebilirim. O yüzden 32.700 dolar seviyesi karşımızdaki ilk önemli direnç bölgesi. Bu seviyenin kırılımı ile birlikte her şey değişebilir. Altcoin'lerde küçük yükselişler geliyor Bitcoin yataya bağlı için kaldıraçlı işlemler sayesinde tabii ki, ama yani insanlar ne kadar kaldıraçlı işlemlerde işlem yaparlarsa yapsın %5, %10 gibi küçük yüzdelik dilimler yükseltebiliyorlar altcoin'leri. Çünkü para yok. İnsanlar da korkuyor. Şu an herkes işleme giriyor. %1, %2 alıyor çıkıyor. Kaldıraçlı tabii ki X mantığıyla daha fazla yüzdelik dilimler alınıyor ama şu an kimse %10, %20 beklemiyor. Çünkü herkes daha büyük bir düşüş bekliyor. Herkes daha büyük bir düşüş beklediğinde ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Piyasa o zaman yükseliyor. 3000 dolar senaryosunda da aynı şey gerçekleşti. 30.000 dolar düşüşünde de, 32.000 dolar düşüşünde de. Tabii ki Luna Coin çok kötü bir durumda. Hala bunun etkisi altındayız. İnsanlar yatırım yapmaya korkuyor. Ortada 30-40 milyar dolarlık bir dolandırıcılık var. Bu küçük bir olay değil. Yani bugün yaşansa yarın unutabileceğiniz bir olay değil. İnsanlar paralarını kaybetti. O yüzden de piyasa tabii ki hacimsiz. Şu an kaldıraçta veya spotta işlem açmak pek mantıklı değil kısa vade olarak düşünmek gerekirse. Uzun vade yatırım yapmak için bence buralar çok güzel bölgeler. Altcoin'ler zaten düşebileceği en dip seviyelere kadar düşmüş durumda. Bütün altcoin'lerde çok büyük çöküşler yaşandı. Düşmeyen altcoin kalmadı diyebiliriz arkadaşlar. Kademeli olarak buralar alım yapılabilecek çok güzel bölgeler. Yani Bitcoin'e yakın zaman dilimi grafiğine baktığımız zaman da karşımızdaki tek formasyon şu an üçgen. Hacim de bize bir şey söylemiyor. Diğer hiçbir indikatör de şu an bize bir şey söylemiyor. Golden Cross'un oluşmasını bekliyorduk. Golden Cross da oluşmadı. Dead Cross devam etti. Şu an 4 saatlik chartta 50 günlük hareketli ortalama üstüne atmış durumda. Bugünü güzel açtı tabii ki ama düşen trendi ve üçgeni kırması gerekiyor. Üçgenin üstünde, yani düşen trendimizin üstünde artık 4 saatlik ve günlük mum kapatması gerekiyor. Günlük mum kapattıktan sonra zaten büyük ihtimal günlük mum kapattıktan sonra alıcılar devreye gireceği için boğalar düşen trendin kırılımı gördükten sonra buralarda işleme gireceği için, yani yüklü alımlar yapacağı için zaten 32.700 dolar direncimizin denenmesi kolaylaşır. Bu yüzden de düşen trendimiz, yani üçgenimizin üstüne attırtmıyorlar. Üçgenimiz kırılsa her şey kolaylaşacak diyebilirim. 4 saatlikte RSI'ye baktığımız zaman RSI bize bir pozitif uyumsuzluk veriyor mu? Ya RSI bize bir pozitif uyumsuzluk gösteriyor tabii ki ama şu an hacim olmadığı için RSI'deki pozitif uyumsuzluk da eskisi kadar önemli değil arkadaşlar. Bakın hacim olmadığı sürece formasyonlar çalışmaz. Buradaki görüntü aslında baktığımız zaman hacmi görmediğimiz zaman şu anki durumda olmadığımızı varsayarsak RSI'deki bu görüntü aşırı pozitif diyebilirim. Kırılması gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman burada RSI 59 seviyesinde, fiyat 31.179 dolar seviyesinde. Burada RSI daha yüksek seviyede 60 seviyesinde, fiyat daha düşük seviyede. Bu karşımıza RSI'de pozitif uyumsuzluk olarak çıkıyor. Yani hacim uyuşmazlığı, artık düşen trendin kırılması gerekiyor ve fiyatın devam etmesi gerekiyor. Fiyat devam ederse ne olur değil mi? Şu anki sorumuz bu arkadaşlar. Bakın fiyat devam ederse markette zaten korku tekrardan geçeceği için 3000 dolar senaryosu veya 30.000 dolar senaryosu gibi bakmalıyız markete. Burada da çok büyük bir çöküş olmuştu. İnsanlar ayı geldi, ölüyoruz, bitiyoruz dedi. Fakat ayı falan gelmedi. Tekrar 69.000 dolara kadar yükseldik. Burada da aynı senaryo gerçekleşecekti. 48.000 dolara kadar yükseldik. Küçük bir düzeltme sonrasında piyasada bir haber geldi.
Bütün piyasayı tekrardan aşağı doğru itti. 26.000 dolara kadar düşüş yaşadık. Korona zamanında da 3000 dolara kadar düşen bir Bitcoin vardı karşımızda. Sonrasında 65.000 dolara kadar çok hızlı bir şekilde yükseliş yaptı. 3000 dolardan 65.000 dolara kadar yükselen bir finansal enstrüman normal bir yükseliş yapmamıştır. Burada herkesi öldürdükten sonra, herkesin malını sattırdıktan sonra vurdular yukarı. Çünkü herkes burada daha fazla düşeceğini düşünüyordu. Aynı şu an olduğu gibi. Tabii ki de herkes yükselmesini istiyor. Herkes zararın çıkmasını istiyor ama kimse buna inanmıyor. Önemli olan neyi istediğiniz değil arkadaşlar. Neye inandığınız. Yani market maker mal alıyor musunuz, almıyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz? İşlemi hangi yönde açıyorsunuz? Buna bakıyor. Şu an zaten herkes zararda. Bu çöküşte 26.000 dolar düşüşünde markette zararda olmayan bir kişi bile kalmadı. Ama siz bunu düşünmek yerine tekrardan nereden mal alabilirim veya zararım nereden çıkar diye düşünmek zorundasınız. Yani buradan mal satmak ne kadar mantıklı? Olaylara bu şekilde bakmak gerekiyor. Bu düşen trend illaki kırılacak veya diyelim ki aşağı doğru kırıldı. Üçgen aşağı doğru kırıldı. Ne kadar gidebilir ki? En dip seviyemiz 24.000 dolar seviyesi. Yani şu an bir ayı gelse bile uzun süre yatay piyasada oturacak olsak bile 24.000 dolar seviyesi karşımıza çıkacak son destek seviyesi olarak çalışması gereken bölge olduğu için de korkulacak, panik olacak bir durum yok. Şu an piyasada hacimsizlik olduğu için bu aralar canlı yayınlara ve videolara ara veriyorum. Bunun sebebi piyasada hiçbir şey değişmiyor. Şu an üçgenimiz kırılmadığı sürece piyasada konuşulmaya değer hiçbir şey yok diyebilirim. Yani tabii ki haberlerimiz var. Dünyadan haberler geliyor ama dünyadan gelen haberler de negatif olduğu için piyasada bizim için olumlu hiçbir şey yok. Nasdaq tarafına baktığımız zaman Nasdaq tarafı tekrardan destek seviyesinin altına sarktı burada. Fakat destek seviyesinin altına sarkmış olmasına rağmen şu şekilde güzel bir tepki aldı. Nasdaq tekrardan 11.697 doların altında 4 saatlik veya günlük mum kapatırsa Bitcoin'de çöküş başlar arkadaşlar. Düşüş başlar. Bizim şu an bakmamız gereken kripto paralar için, yani kripto paralarda yükseliş bekliyorsak bakmamız gereken tek veri diyebileceğim şey DXY. DXY'nin düşmesi gerekiyor. Bakın DXY'de bir yükselen trend çizmiştik değil mi arkadaşlar? DXY'de bir yükseliş trendi çizmiştik. Bu yükseliş trendi kırıldı. Bu yükseliş trendinin kırılması bizim için aşırı pozitif diyebilirim. 4 saatlik chartta baktığımız zaman 200 günlük hareketli ortalamanın altında 4 saatlik mum kapatmış. Yani durum pozitife dönüyor. Yavaş yavaş durum pozitife dönüyor arkadaşlar. Ama DXY'nin artık hızlı bir şekilde düşmesi gerekiyor. En son bu ay yaşadığımızda bu ayı başlatan harekette bakın neler olmuştu. DXY burada 102-103 seviyesinden bir anda 98 seviyesine kadar düştü. Yani DXY'de bu çok büyük bir düşüş diyebilirim. %4'lük bir düşüş arkadaşlar inanılmaz fazla para sokar borsaları, para piyasalarına. Tabii ki bu para dağılacağı için kripto paralar, Nasdaq, ABD borsaları veya bambaşka şeylere dağılacağı için yavaş yavaş yansır arkadaşlar. Bir anda olmaz. Burada tarih baktığımız zaman 19 Mart, yani Bitcoin 13 Mart'ta yükselmeye başlamıştı. DXY 19 Mart'ta düşmeye başlamıştı. Yani bir 10-15 günlük bir sarkma olabilir. Birazcık beklemek gerekiyor. Haziran'da FED toplantısı var. Eğer bu FED toplantısından arkadaşlar zaten olumsuz bir haber çıkmazsa, gerçi olumsuz bir haber çıksa bile FED tarafından DXY düşerse eğer para piyasalarında yani borsalarda yükseliş başlayacağı için kripto paralarda da Güzel yükselişler görebiliriz. Artık bu o zaman başlar diyebilirim. Bizim dikkat etmemiz gereken tek bir dediğim gibi DXY. Şu an DXY'ye düşmezse kripto paralar hacim girmeyeceği için, para girmeyeceği için biz hiçbir şekilde bir yükseliş göremeyiz. Tabii ki bazı altcoin'ler %5, %10 yükselebilir. Yani Bitcoin yatayda olduğu için bunlar çok normal durumlar. Altcoin'ler hala düştükleri yerlerden çok uzaklar. Buralara gelebilmesi için Bitcoin'in 40-45 bin dolara kadar yükselmesi gerekiyor. Bu da dediğim gibi DXY'nin yükselişiyle olabilecek bir şey. Bitcoin'e baktığımız zaman 5 dakikalık chartta Bitcoin'e baktığımız zaman yani deli gibi patlatma formasyonları hakimdi buralarda. Yani şu şekilde baktığımız zaman arkadaşlar bakın yükselen tepeler ve yükselen dipler oluşturuyor. Yani bir çekelim 5 dakikalık chartta yükselen tepeler ve yükselen dipleri çekelim arkadaşlar. Bakın burada bir yükselen tepemiz var. Şu şekilde tekrardan bir yükselen tepe. Burada yükselen tepeler bozulmuş, direkt aşağı vurmuşlar. Flash crash ne diyoruz? Canlı yayınlarda ve videolarda sürekli bahsediyorum. Flash crash'tan başka bir formasyon oluşmuyor şu an. Çünkü flash crash bir patlatma formasyonu, kaldıraçta longçuları da patlatıyorlar, shortçuları da patlatıyorlar. Sadece borsalar para kazanıyor. Kimse para kazanmıyor buradan. Sadece borsalar ettiği liklerle, yani likidasyonlarla para kazanıyor arkadaşlar. İnsanları bıktırıyor, yatırımcıyı bıktırıyor. Artık yatırımcı işlem açmayı bıraktırdığı için de sonrasında da güzel yükselişler geliyor. Fakat yatırımcı bu sefer işlemde olmuyor. Artık bıkmış oluyor adam çünkü parasını da kaybetmiş oluyor. Yatay piyasada işlem açılmaz. Yatay piyasada beklenir, yön beklenir. Yönü bir bekleyin. Bir bakın arkadaşlar. Üçgen yukarı mı kırıldı, aşağı mı kırıldı? Buna bir bakın. Sonrasında zaten işleme girebilirsiniz. Odaklanmanız gereken tek şey bu. Yani şu şekilde artık hacimler girmesi gerekiyor. Bu şekilde hacimler girmese bile artık günlerce yeşil kapatmamız gerekiyor. En son günlerce yeşil kapattığımız yeri konuşmak gerekirse 32 bin dolar yükselişinde güzel bir şekilde yeşil kapattık. Ondan öncesinde burada 41 bin dolar yükselişinde kapatmıştık. Sonrasında zaten 30 bin dolar yükselişinde günlerce yeşil kapatmıştık. Bunlar gibi artık günlerce yeşil kapatması gerekiyor Bitcoin'in ve altcoin'lerde o zaman hacim yiyeceği için zaten güzel yükselişler görüyoruz. O zaman zararlar çıkar işte. Şu an herkes zararda olacağı için yani korkacak, panik olacak bir durum yok. Bu piyasa sonsuza kadar düşemez. İlla ki yükselecek. O yüzden sadece sabırlı bir şekilde bekleyip hodl olmak gerekiyor. Eğer hodl olmazsanız, panik yaparsanız, korkarsanız ve elinizdeki malı büyük zararlarla satarsanız piyasa yükseldiğinde pişman olursunuz. Yani birçok insan bunu yaşıyor. Tabii ki arkadaşlar bu herkesin kendi kararı. Fakat ben elimdeki malı satmayı düşünmüyorum hiçbir şekilde. Bu seviyeler malı satmak için çok ucuz seviyeler. Bu seviyeler mal satmak için değil, mal toplamak için bir daha gelmeyecek seviyeler diyebilirim. Benim için mal alım bölgeleri, kademe olarak toplama yerleri arkadaşlar. Genel olarak durum bu şekilde. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.